Gezegenimizde yaşayan 8 milyar insandan her biri bütün bir bedene sahip olmak ister. 5 duyu organımızın da faal olması ve uzuvlarımızın görevlerini eksiksiz yerine getirmesi herkes için hayatın temel fonksiyonlarından biridir, değil mi? Eğer böyle düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Dave Openshaw bir süre önce sağ bacağını kaybetti. Ancak beklentilerin aksine bu her zaman arzu ettiği bir şeydi. Dave sağlıklı bir ailede dünyaya gelmişti. Mutlu bir erkek çocuk olarak büyüdü ve diğer çocukların yaptığı şeyleri yaptı. Fakat bir şeyler olağanın dışındaydı. Diğerleri gibi hissetmiyordu. Ve 4-5 yaşlarındayken farklı biri olduğunu anlamıştı. Çünkü Dave'e göre sağ bacağı orada olmamalıydı. Sanki bu bacak vücudunun bir parçası değildi. Aslında bacağında bir sorun yoktu. Onun bir parçasıydı. Fakat bu bacağın kendisine ait olmadığını düşünüyor ve bu düşünce hayatının her anında peşinden geliyordu. Şaşırdığınızı ve hatta ürktüğünüzü biliyorum dostlar. Ancak anlatacak olduğum her şey kelimesi kelimesine gerçek. Birçok insan için herhangi bir uzvunu kaybetmenin hayali bile korkutucudur. Fakat Dave için öyle değildi. İki bacağı olduğu için mutsuzdu ve bu duygu onu yalnızlığa, depresyona itiyordu. Ve bir gün internette dolaşırken tesadüfen kendisi gibi uzuvlarından rahatsız olan başka insanların da olduğunu öğrendi. Bu durum belki de var olan en sıra dışı rahatsızlıktı ve Dave yaşadığı duygunun bir adı olduğunu ilk defa o zaman öğrenmişti. Vücut bütünlüğü kimlik bozukluğu. Vücut bütünlüğü kimlik bozukluğu, duygusal veya fiziksel bir engele sahip olma arzusu veya başlangıçta sağlıklı olmaktan rahatsızlık duymayla karakterize edilen bir zihinsel bozukluktur. Bizim için bu durumu anlamak inanılmaz derecede zor. Fakat bu insanlar uzuvlarının orada olduğunu biliyorlar, hissediyorlar ve hiçbir sorunu olmadığının da farkındalar. Ancak o uzvun fazla olduğu duygusuna kapılıyorlar. Üçüncü bir kolunuz ya da bacağınız olsaydı mutlaka bu durumdan rahatsızlık duyacak ve ameliyatla bu fazlalıktan kurtulmak isteyecektiniz. İşte tam olarak vücut bütünlüğü kimlik bozukluğu hastalarının yaşadıkları duygu karmaşası da bu. Öyle ki raporlarda doktorlara fazla gördükleri uzuvlarını kesmeleri için yalvaran, hatta kendileri bunu yapmaya kalkan hastalar bile kayıtlı.
Hem yasalara hem de mantığa göre kendi beden bütünlüğümüz üzerinde tasarruf hakkına sahip değiliz. Konu bu hastalık olsa da yasalar değişmiyor ve kanunların ölümcül bir durum olmadan bir uzvu ampute etmeyi engellemesinden ötürü kendi uzuvlarını kesmeye çalışan, yüksek bir yerden atlayarak doktorları amputeye zorunlu bırakan sayısız vaka bugüne kadar kayıtlara geçmiştir. Aslında sadece fazla bir vücut parçaları olduğunu düşünmüyorlar. Aynı zamanda beyinleri bu fazlalıktan kurtulmaları için onları müthiş bir baskı altında tutuyor. Ve maalesef işe yaradığı bilinen bir tedavi yöntemi hala bulunamadı. Bu hastalarda tespit edilen iki durum söz konusu. İlki, hepsinin normal, sıradan bireyler olmaları ve sosyal anlamda hiçbir rahatsızlıklarının bulunmamasıdır. Her ne kadar yaptıkları şey bize korkunç gelse de onları tanıdığımızda sıradan insanlardan en ufak farkları olmadığını görüyoruz. İkincisi ise uzuvlarının nereden kesilmesi gerektiğini tam olarak biliyor oluşları. Yani vücut bütünlüğü kimlik bozukluğu yaşayan bir birey vücudunun hangi bölgesinden kurtulmak istediğini milimetrik olarak belirleyebiliyor. Çok ilginç değil mi? Dave Openshaw kendisini ampute olmaya iten duyguyu şöyle anlatıyor. Kafamın içerisinde sabit duran bir fikir çatışmasıydı. Delirmek üzereydim ve bunun normal olmadığının farkındaydım. Düşüncelerimi bir kenara koymayı deniyordum ama her seferinde tekrar başlıyordu. Sanırım kusursuz cehennem böyle bir şey. Peki bu akıl almaz problemin kaynağı neye dayanıyor? Kaliforniya Üniversitesi'ndeki bir araştırma ekibi yaptıkları çalışmalarda beynin özel bir bölgesine, parietal bölgesine odaklanarak sorunun cevabını bulmuş olabileceklerini düşünüyor. Parietal lob, insan beyninin mekansal yön belirleme, tatları algılama, acı ve dokunma hisleri, eklem ve kaslardaki bilgilerin işlenmesi görevlerinden sorumludur. Araştırma ekibi, vücut bütünlüğü kimlik bozukluğuna sahip bireylerin beyninin bu bölgesinde bir hasar ya da eksiklik olduğu kanısına ulaşmıştır. Araştırmacılar yaptıkları testte kişinin bedeniyle temas kurarak parietal lobdaki tepkileri ölçtü ve sıradan insanların beyninde normal tepkiler belirirken hastaların rahatsız oldukları uzuvlarına dokunulduğunda beyinde aynı sonucu vermediği görüldü. Görünüşe göre hastaların kesilmesini istedikleri uzuvları beyinleri tarafından tanımlanmamış ve fazlalık olarak algılanıyor. Kısaca istenmeyen organ en az normal bir organ kadar hissedilebiliyor. Ancak beyinde karşılık bulamıyor. Biz insan vücudunu her parçasıyla bir bütün olarak algılıyoruz. Onlarsa eksildiklerinde bütün haline geldiklerini düşünüyor. Yani onlara göre istenmeyen uzuvlardan kurtulduklarında aslında engellilikten çıkıp normal bir bedene sahip oldukları kanısı uyanıyor.
Tabii ki de bu hastalığın tek mağduru Dave Openshaw değil. En az onun kadar sıra dışı sonuçlar veren hastalar da her geçen gün görülüyor. Dostlar, iki elini, iki bacağını, hatta duyma yetilerini yok eden hastaların sayısı binlere ulaşıyor. Bir Amerikalı olan Javel Shopping, çocukluğundan beri kör olmanın hayalini kuruyordu ve bu arzuya tutkuyla bağlıydı. Öyle ki Javel küçük yaşta bile karanlık koridorlarda hiçbir şey görmeden yürümeye çalışırdı. Ve 18 yaşına geldiğinde gözlerinde bozukluk ya da görme yetisinde azalma olmamasına rağmen koyu camlı güneş gözlükleri ve bir baston kullanarak görme engelli taklidi yapmaya başlamıştı. İşin ilginç tarafı sadece taklitle kalmıyor, çerçevenin altındaki gözlerini kapatarak gerçekten görmeden yaşamaya çalışıyordu. Tabii ki bununla da yetinmemişti. Annesi ona güneşe bakmanın gözlerine ne kadar zarar vereceğini söylediğinde görme kaybının olması umuduyla çimlerin üzerine yatarak saatlerce güneşi izlerdi. Ve 2015 yılında internetten tanıştığı bir psikolog hayatını değiştirecektir. Psikolog Javel'ı Chicago'ya davet eder ve 2 hafta inceleme altında tuttuktan sonra anlaşarak gözlerine kimyasal dökmeyi teklif eder. Kimyasal döktükten sonra bunun bir kaza olduğunu söyleyerek acil servise başvuracaklardır. Javel son kez aynaya bakar ve kendisiyle vedalaştıktan sonra kimyasal maddeyi damlatır. Fakat ertesi sabah uyandığında hala görüyor olduğunu fark eder ve bırakın yaptığından pişman olmayı, görebildiği için sinir krizleri geçirir. Ancak 6 ay içerisinde görüş kabiliyetini tamamen kaybedip kör olduğunda artık hayallerine kavuşmuştur. Ailesi yaşananların bir kaza olmadığını öğrendiğinde onu evlatlıktan reddetmiş olsa da Javel, "Ben en başından beri böyle olmam gerektiğine inanıyorum. Doğuştan kör olmalıydım." demiştir. Javel'ın yaşadığı psikolojik durum aynı hastalıktan muzdarip bireylerin neredeyse tamamında görülüyor. Hastalar engelli olmasalar da engelli davranışları sergiliyor. Örneğin Scholl Jennings tamamen sağlıklı olmasına rağmen bacak desteği takıyor ve tekerlekli sandalye kullanıyor. Kayak yapabilen, tamamen sağlıklı bir bedene sahip olan Scholl'ün en büyük hayali ise inanılmaz ama omuriliğinden kurtularak felç olmak. Cambridge Üniversitesi'nde eğitim görmüş bir araştırma bilimci olan Scholl, hem özel hayatında hem de iş yerinde tekerlekli sandalyeyle yaşıyor. Vücut bütünlüğü kimlik bozukluğu hastalarının çocuklukları üzerinde yapılan araştırmalarda ilginç bir detay ortaya çıkarılmıştı. Hastaların birçoğunun en yakın çocukluk arkadaşları ampute edilmiş bireylerdi.
Bu aslında bir tesadüften öte hastalığın ilk dışa vurumlarından biridir. Yani hastalar henüz küçük yaştayken kendilerindeki olağan dışı duruma anlam veremeyip bir engele sahip olduklarını düşünüyor ve ampute edilmiş kişileri engellerinden kurtulmuş sağlıklı bireyler olarak gördükleri için onlara yönelik pozitif bir eğilim sergiliyorlar. Vücut bütünlüğü kimlik bozukluğu yaşayan çocuklar ampute edilmiş ya da felç geçirmiş olan diğer çocukları aslında sağlıklı, hatta kendilerinden daha üstün olarak gördükleri için onlara hayranlık duyuyorlardı. Hastalığın tıp dünyasındaki raporlara girmesi ise 1977'ye uzanıyor. İlk defa Greg Fett ve Jean Monnet'in makalesinde cinsel yönelimli olarak apotemnofili adı altında tanımlanmış, daha sonra sadece cinsel bir eğilimden kaynaklanmadığı da görülmüş ve çeşitli dallara bölünmüştür. Bugün kabul edilen ismi ise Türkçe vücut bütünlüğü kimlik bozukluğudur. Başlarda hastalık sadece klinik psikoloji ve psikiyatri alanında kategorize edilirken, son yıllardaki araştırmalar hastalığın nörolojiye dahil edilmesini daha çok destekleyen sonuçlar veriyor. Ancak tıp dünyasındaki çalışmalar henüz devam ettiği için tedavi ve uzuvların kesilmesi konusunda çeşitli cemiyetler farklı duruşlar sergiliyor. Tıp dünyası bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Prensip olarak beden bütünlüğünün kutsal kabul ediliyor oluşu, hastanın hayati tehlikesinin olmadığı durumlarda uzvun kesilmesini engelliyor. Bu nedenle hastalara grup terapileri ve antidepresanlarla tedavi süreçlerinin uygulanması istenirken, nörolojik bir vaka, yani beyindeki işlevsel bir bozukluktan meydana gelmesinden ötürü hastaların ameliyat taleplerinin karşılanmasını savunan görüşler de mevcut. Nitekim olumlu sonuç verdiği tespit edilen bir tedavi yönteminin henüz bulunmadığını söylemiştik. Tıp dünyası nasıl bir yol izleyecek, ne yapacak bunu göreceğiz. Ancak kalıcı bir tedavi bulunana kadar vücut bütünlüğü kimlik bozukluğu var olan en ilginç hastalıklar arasında ilk sırada olmaya devam edecek. Ben Engin Ugan. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.